Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir konu var. Bu konunun adı otomatik finansal bilgi paylaşımı. Eğer siz yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de herhangi bir şekilde bir bankada bir paranız ya da bir hisse senediniz ya da özel emeklilik sigortanız varsa, özel diyorum unutmayın, devletin emekliliği değil, özel emeklilik sigortanız varsa bu yayınımızı mutlak surette sonuna kadar takip etmenizi rica ediyorum. Bunun yanı sıra Türkiye'de evi, arsası, tarlası olan vatandaşlarımızın da bu yayınımızı çok dikkatli bir şekilde izlemesini rica ediyorum. Şimdi bakın kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Türkiye uluslararası bir anlaşmaya imza attı ve iki bin on dokuz iki bin yirmi yılına ait olan Türkiye'deki finansal bilgilerinizi, yani bankadaki paranızı, eğer herhangi bir şekilde hisse senediniz varsa bunları ya da özel emeklilikle ilgili olarak herhangi bir şekilde bir sigorta poliçeniz varsa bunları yaşamış olduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı'na Eylül ayı itibariyle iki bin on dokuz ve iki bin yirminin bilgilerini vermeye başladı. Normal şartlar içerisinde iki bin on dokuzun bilgileri iki bin yirmi yılında verilecekti ancak koronavirüs nedeniyle bu mümkün olmadı. Ancak içinde bulunduğumuz yılın Haziran ayında Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan resmi gazetede imzalayarak bu genelgeyi yürürlüğe koydu. Eylül ayı itibariyle de yaşamış olduğunuz ülkeye bildirimler başladı. Şimdi Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasındaki vatandaşlarımızın bu mali bilgileri maalesef üzülerek söylüyorum ki verildi, verilmeye devam ediyor. Peki arkadaşlar, kimler etkilenecek? Önümüzdeki yıl için iki bin yirmi iki yılı içinde neler olacak? Bunları şimdi sizinle tek tek paylaşacağım. Bakın, Türkiye'de herhangi bir bankada meblağ önemli değil arkadaşlar. Bir paranız varsa bilin ki bildirildi. Geçmişe yönelik, yani iki bin yirmi ve iki bin on dokuza dair. Bundan artık yapacak bir şey yok. Kurtuluş yok arkadaşlar. Peki ne olacak? Gitti. Maliye size yarın öbürsü gün muhtemelen iki bin yirmi ikinin Haziran ayı gibi, çünkü milyonlarca insanın bilgileri veriyor. Bugünden yarın olma. Bazı vatandaşlarımıza mektup gitti bazı ülkelerde biliyorum. Gel bakalım dediler, bu para nedir diye. Sizi maliye çağıracak. Mektup gönderecek. Diyecek ki bu para nedir? Kaynağı nedir? Siz eğer helalinizden çalıştıysanız, maaşınızdan ya da işte iş yerinizden vergisini ödeyerek kazanmış olduğunuz bir paraysa diyeceksiniz ki ben şu tarihlerde kendim ya da çoluk çocuğumla beraber çalıştım, birik. Ben de bu parayı Türkiye'de bir bankaya yatırdım, bu para bu diyeceksiniz. Bu kadar basit. Bunun dışında zaten söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Yine çok sayıda soru var. Vatandaş diyor ki ben sosyal yardım alıyorum ama Türkiye'de param var, bunda bildirildi ya da bildirilecek ya da beni maliyeden çağırdılar, ne yapacağım? Bakın.
Hangi ülkede yaşıyorsanız yaşayın hiç önemli değil. Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, İngiltere hiç önemli değil. Sosyal yardım kime veriliyor? Geçinemeyen, ihtiyaç sahibi olan insanlara veriliyor değil mi? Normal. Devlet size şunu söyleyecek. Diyecek ki sen benden sosyal yardım alıyorsun. Bak bugüne kadar şu kadar zamandır da benden sosyal yardım almışsın. Ama Türkiye'de bak bu kadar param var. Sana diyecek ki sosyal yardımını kesiyorum. Kesti. Git o Türkiye'deki paranı al gel ye hesaplayacak. Örneğin yüz bin eurosu var. yüz bin euro ile bu adam aylık işte atıyorum iki bin euro harcarsa elli ay geçinir. elli ay sana sosyal yardım vermeyeceğim diyecek. Bu elli ayın sonunda da gel bir başvur bana, ben bakacağım duruma diyecek arkadaşlar. Olacak olan bu. Heh, şu var arkadaşlar, bazı ülkeler bilmiyoruz, uygulama henüz olmadığı için bilmiyoruz. Şunu söyleyebilir. Kardeşim senin bu kadar paran varmış. Hem benden sosyal yardım alıyorsun hem de Türkiye'de param var. Kusura bakma kardeşim paramı geri ver diyebilir mi? Bilmiyoruz. Bunu ne zaman öğreneceğiz? Uygulamaya bakacağız. Bazı uygulamalar olsa vatandaşlar bana yazıyor zaten, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız. Ha diyecek, bak diyeceğiz ki bak böyle bir uygulama olmuş. Haberiniz olsun diye ben size bunu aktaracağım. Onun için sizden ricam şu, mutlaka kanalımıza abone olun, gelişmeleri takip edin arkadaşlar. Bu haberlerden mutlak surette önce haberdar olmak istiyorsanız abone ol tuşunun yanında zil tuşu var. Buna da basın. Şimdi durum bu. Vatandaş diyor ki kardeşim diyor ben bir şekilde çalıştım, ürettim diyor. Parayı da götürdüm Türkiye'deki bankaya yatırdım. Türkiye'ye niye bildiriyor diyor. Bakın ben de aynı görüşü savunuyorum. Ben bu anlaşmanın Türkiye açısından doğru bir anlaşma olduğunu düşünmüyorum. Gurbetçi vatandaşın parasını Almanya'ya, Fransa'ya, Hollanda'ya, İsveç'e, İsviçre'ye neyse işte diğer ülkelere yüz otuz yedi ülkeye bildirmenin Türkiye'ye ne faydası var? Diyorlar ki işte Türkiye'yi kara listeye almayacaklar, e, alacaklar eğer bildirmezse. Zaten Türkiye'nin üzerine çizmişler. Avrupa Birliği Türkiye'yi alacak mı kardeşim? Hangi ülkenin Türkiye'ye ne menfaati var ki? Onun için ben yanlış buluyorum bunu. Tamamen yanlış. Şimdi peki içinde bulunduğumuz yıl içerisinde, yani iki bin yirmi bir yılı içerisinde bilgileriniz ne zaman verilecek? Arkadaşlar bu bilgileriniz de iki bin yirmi ikinin Eylül ayında verilecek. Yani her yılın bilgileri bir sonraki yılın Eylül ayında veriliyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de herhangi bir bankada paranız varsa bu bilgiler verilecek arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Şimdi bu işten kurtulmanın yolu, yöntemi vesairesi var mı? Bunu anlatacağım. Bunun yanı sıra arkadaşlar hemen hatırlatayım. Türkiye'de evi, arsası, tarlası olan vatandaşlarımız da lütfen bu yayını sonuna kadar takip etsinler. Onlarla ilgili söyleyeceklerim var. Onlardan da bu konuyla ilgili çok sayıda soru geliyor. Evim, arsam, tarlam var, ne olacak diye. Bakın. Şimdi iki bin yirmi bir yılının bilgileri ne dedik? Eylül ayında bildirilecek. Vatandaşa burada benim tavsiye değil arkadaşlar. Sadece sistemi anlatıyorum. Bakın.
Yılın son günü otuz bir Aralık. otuz bir Aralık tarihinde bankada kaç paranız varsa bu bildirilecek. otuz bir Aralık'ta. otuz bir Aralık'tan önce işte kira alıyorsunuzdur, dükkanınız vardır, eviniz vardır ya da Türkiye'de emekli maaşı alıyorsunuzdur ya da biri ev satmışsınızdır ya da bir para gelmiştir, borç vermişsinizdir, o hesaba para yatmıştır. Bu hesap hareketleri bildirilmeyecek. Tek şart şu: otuz bir Aralık'ta hesapta kaç para var? on liraysa on lira, bin liraysa bin lira. Bu bildirilecek. Artı bu hesaptan bir faiz geliri elde ettiyseniz bu bildirilecek. Peki vatandaş soruyor. Diyor ki ben otuz Aralık tarihinde ya da daha önceden bu parayı çekersem ne olur? Bak şu olur. otuz Aralık'ta gittin çektin parayı. Ne olacak? Bakiyen sıfır olacak. sıfır T L, Euro ya da dolar. Fark etmiyor. Hangi para biriminde paranız varsa o bildirilecek. Diyecekler ki Ali Bey'in Türkiye'de şu bankada sıfır T L'si, doları ya da eurosu sıfır. Parayı çektiniz çünkü, değil mi? Bu bildirilecek. Ha, faiz geliri elde ettiyseniz diyecekler ki sıfır artı üç yüz lira, üç yüz euro, bin euro neyse işte bilmiyoruz. Bu kadar da faiz geliri elde etmiştir diye bildirim olacak. Vatandaş bana sormuş. Yorumlarda görüyorum. Ne olacak? Bak anlatıyorum. Bakiye sıfırsa sıfır bildirim olacak. Bu kadar basit aslında. Vatandaş soruyor. Kiralık kasalar bildirilecek mi? Hayır arkadaşlar, kiralık kasalar bildirilmeyecek. Diyor ki altın hesabım var diyor. E, biliyorsunuz gram altın satın alabiliyor, alabiliyorsunuz e, bankalardan. Yani altın fiziken değil de gram altın diyor. Bunlar da bildirilecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. otuz Aralık son gün. Anladınız siz. Detay vermiyorum. Anlatmama da gerek yok herhalde daha fazla. Bakın bazıları diyor ki, görüyorum YouTube'da, işte gelin bize vekalet verin, biz sizin ikametgahınızı Türkiye'ye alalım, bildirim olmasın falan. Arkadaşlar Türkiye İkamet Kanunu açık. Diyor ki Türkiye'deki ikamet kanunu bir yılın içerisinde altı aydan fazla eğer Türkiye'de yaşarsan Türkiye ikametgahını alabilirsin, yoksa alamazsın diyor. E Türkiye ikametgahını aldın diyelim. Ne olacak? Yarın öbür gün Almanya, Fransa, Hollanda'da diyecekler ki senin ikametgahın burada değilmiş. O YouTube'da falan görüyorum. Avukatlar var, televizyoncular var, işin içerisinde bir sürü insan var. Bunların hepsi sizin paranızın peşinde. Danışmanlık ücreti iki üç bin euroya yapıyorlarmış. Bak anlatıyorum. Bu kadar. Ne avukata, ne televizyoncuya, ne bilmem ne ona buna paranızı kaptırmayın diye anlatıyorum. Geçmişe dair yapacak bir şey yok artık arkadaşlar. Ne var? Sonunda ölüm mü var kardeşim? Ne var? İdam mı edecekler seni? Hiç korkmayın. Bak hiç korkmayın. Ne olacak? Ne olacak? En fazla diyecek şu kadar para işte ceza veriyorum sana. Ödersin ödemezsin yani. Neyse işte mahkemeye gidersin bilmem ne. Geçmişe dair yani olanla ölmüşle geçmişe dair yapacak bir şey yok. Çaresi yok onun. Bitti. Ama bak bundan sonrası için anlatıyorum. Bak arkadaşlar. Sizden ricam şu. Daha fazla insanın Gidip birilerine paralarını kaptırmaması ve bu işle ilgili çözüm arayan varsa bu videoyu lütfen paylaşın yeter. Bak çok detaylı ve basit anlatıyorum. Bazıları diyor ki ya sen ilkokul ikideki gibi anlatıyorsun insanı. Ya kardeşim bak, kulağı duymayan var, yaşlısı var, Türkçesi bozuk olan var, anlayan var, anlamayan var. Herkes senin gibi değil ki. Bunu yazanlar da kendini çok uyanık sananlar genelde. Öyle oluyorlar. Ama çoğu bir cacık bilmiyor. Yani amiyane tabirle bir şeyden haberi olmayanlar. Şimdi arkadaşlar hal böyleyken anlattım formülü. Türkiye'de evi, arsası, tarlası olanlar ne yapacaklar? Diyorlar ki benim Türkiye'de evim, arsam, tarlam var, bunlar bildirilecek mi? Arkadaşlar bildirilmeyecek. Bu anlaşmanın kapsamında bunlar yok. Bunu unutmayın. Bakın yalnız bir konuda hatırlatayım. Bununla ilgili sadece özel bir video çekeceğim ama Türkiye'de evi arsası olan bazı gurbetçi vatandaşlarımızın bilgilerini birileri el altından bazı ülkelere veriyorlar. Hollanda bunu yapıyor. Hollanda Türkiye'de bazı avukatlarla anlaşıyor. Avukatlar da illegal bir şekilde sizin ne kadar bilginiz vesaireniz, tapunuz vesaireniz varsa bunları bildiriyor. Şikayet üzerine oluyor genelde bunlar. Benim size tavsiyem şu: kimse Türkiye'de şu kadar evim, arsam, tarlam varım var söylemeyin kardeşim. En yakınındaki insanlar gidiyor şikayet ediyor. Bunu söylerken hani ben yanlış anlamayın. Gidin sosyal yardım alın, onu alın, bunu alın demiyorum yani. İhtiyacı olan gider alır. Beni ilgilendirmiyor. Ben sadece uyarıyorum arkadaşlar. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın sorunlarını gündeme getiriyorum. Benim gazeteci olarak görevim bu. Dikkat edin kardeşim, kimseye güvenmeyin. Yani birine hava atacağım diye ev aldım bilmem ne diye iki gün sonra görüyorsun işte şikayet ediyor. Bak çok konuştuğum vatandaşım var. Özellikle Hollanda. Hollanda bunu yapıyor. Avukatlar üç kuruş için vatandaşın bilgilerini veriyor. Gidiyorlar tapu dairelerinde birilerini ayarlamışlar. Diyorlar ki T C kimlik numarası bunu bak bakayım diyor. Neleri var Türkiye'de? İşte evi var, arsası var. Sonra gidiyorlar. Bunlar şunu yapıyor. Bazı o bölgedeki emlakçılarla anlaşmışlar. Buranın değeri ne kadardır diye bir bilirkişi rapor hazırlatıyorlar. O bilgileri Hollanda Büyükelçiliğine veriyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Benden söylemesi. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi siz de videomuzun altındaki yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ya da gündeme getirilmesini istediğiniz konular varsa gerek videomuzun altındaki yorum bölümüne gerekse sosyal medya hesaplarımız aracılığıyla bana ulaştırabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Lütfen bu videoyu paylaşın arkadaşlar. Birileri bir şekilde bu gerçeği öğrensin, paralarını vesairesini bir yere kaptırmasın. Korkmayın arkadaşlar, bir şey olmayacak. Rahat olun. Korkmayın. Ne yapacaklar? İdam mı edecekler sizi yani? Korkmayın. Çok sayıda vatandaşımız tedirgin biliyorum. Formülü de anlattım. otuz Aralık son gün. Bak otuz Aralık. Anladınız siz. Detaya gerek yok. Sizden bir tek şey rica ediyorum. Lütfen videomuzu beğenin ve mutlaka abone olun. Daha fazla insanın bu videoları izlemesi için bunu sizden haseten rica ediyorum.